DEM Parti'nin e, demokratik muhalefet blokundan ayrılıp Cumhur İttifakı'na doğru yaklaşma e, süreci de bu dönemde söz konusu olabilir mi? Çünkü böyle değerlendirmeler de var.
Ya böyle, ya şöyle söyleyeyim.
Sizin öngörünüz nedir? Ya da önlemleriniz nedir buna bağlı olarak?
Şimdi ya benim hani şimdi benim bu konularda böyle bir öngörü söylemem doğru değil, haksızlık olur. Bu DEM Parti meselesine elbette eleştirel yaklaşanlar, şüpheyle yaklaşanlar olabilir. Ama ben DEM Parti'nin bugüne kadar bizimle yaptığı görüşmelerde ve topluma açık söylediği söylemlerinde bunca yıllık mücadeleleri, bunca yıllık ortaya koymuş oldukları e, perspektif, dile getirdikleri siyaset açısından bu yaklaşımı bir fırsat olarak görmeleri ve buna ciddi bir destek vermelerini son derece anlaşılır buluyorum. Nasıl ben tarihsel bir tutarlılık içinde bir masa olursa demokratikleşme, oraya geliriz otururuz diyorsak, onlar da yıllardır söylediklerini ve söylediklerinden hatta ilerisini Devlet Bey söylemişken, devlet sahiplenmişken, iktidar bunu taahhüt ediyorken ne yapsındı DEM Parti yani? Ama şunu da biliyorum.
Takındıkları tutumu haklı görüyorsunuz. Yani kendi tutarlı, tutarlı görüyorsunuz.
Ya şu anda ne yapsındı? Kendileri açısından yani ne yapsındı?
Evet.
Ondan sonra yani e, şimdi DEM Parti'nin söylediklerinin, taleplerinin karşılanacağı bir zemin vaat ediliyorsa DEM Parti şey mi diyecek? Kardeşim biz burada yokuz falan diyemez. Bu açıdan DEM Parti'nin bu müzakere içinde olması, kolaylaştırıcı olması, geliyor gidiyor olması, istekli olması önemli. DEM Parti'nin bu noktada hiçbir partinin dışlanmaması konusunda hassasiyet gösteriyor olması da önemli. Diyor ki herkes burada olmalıdır, kimse dışlanmamalıdır falan filan. Buradan sonra bunun bir iktidar partisiyle şimdi sekiz dokuz yıldır Selahattin Demirtaş içeride tutulmuş. DEM Parti'nin bana anlattıkları, yani sevgili e, Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı e, Ahmet Türk görevden alındıktan sonra bir sohbetimiz olmuştu.
Ahmet Türk.
Ne zor olduğuna dair. Aynı sandığa diyor dört kere sandık görevlisi atıyor. Dördünü de terör örgütüyle irtibatlı veya K C K, H D K bir şey söyleyip tutukluyorlar diyor. Sandığa diyor artık görevli bulamıyorsun diyor bizim burada. altı bin sandık görevlimiz tutuklandı falan diye bir şey söylediler. Rakam yanlış olabilir doğrusu ama böyle inanılmaz rakamlar. Dünya kadar H D P'de siyaset yapmanın, DEM'de siyaset yapmanın terör örgütü üyeliği kabul edildiği neredeyse bir süreç yaşandı. Bundan sonra yaşananlarla kimseye, hani hiçbir seçmene de akıl verecek bilmem ne yapacak değilim ama kendi adıma bir okuma yapıyorum. Bundan sonra yaşananlarla Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ'ın aynı anda Türkiye'de bütün savcıların ki hiçbirinin birbirinden haberi olmaması gereken gizli soruşturma düğmeye bir yerden basılarak biri Kandıra'ya, biri Edirne'ye gideceği yerler, uçaklar bile hazırlanmış, bilmem ne falan böyle bir şey olmuş. Böyle süreçler yaşandıktan sonra bu kadar, benim mesela Türkiye Eczacılar Birliği'ndeki misafirhane arkadaşım Hüseyin Olan bir gün bana dedi ki Türkiye Eczacılar Birliği Denetleme Kurulu üyemdi benim. Ya başkan senden bize bulaştı dedi bu. Ne oldu? Tabii geçmiş bir politik geçmişi var ama aktif siyaseti yok. Ya dedi bana belediye başkanlığı teklif ediyorlar. Abi kabul et dedim, tam senlik iş. Çok tertemiz bir insandır Hüseyin Olan. Yani böyle her yönüyle dört dörtlük bir yerel yönetici tipolojisi. Abi dedim kabul et. Vallahi yaparsın. Ya kabul edeyim mi? Et dedim. Göreve geldi. Altı ay sonra eş belediye başkanlığı sistemi var ya.
Evet.
Efendim kamunun kendine verdiği yetkiyi paylaşma suçundan ağır da bir yere sokmuşlar. Bir attılar, yedi yıl hapis yattı. Gittim ziyarete. Gittim ziyarete.
Yakmışsınız adamı.
Belediye başkanı camın arkasından konuştuk telefonla telefonla, elimizi böyle koyduk, gözlerim doldu. Yaktın beni dedi, aynen dediğiniz gibi. Altı buçuk yıl sonra çıktı. Şimdi milletvekili meclise geldi Hüseyin Olan, sevgili Hüseyin Olan. Hüseyin o, sütte leke var, Hüseyin Olan'da leke yok, altı yıl hapis yattı. Şimdi bunları gören, bu kadar politik bilinci yüksek Kürt seçmen, bu olanları görüp bundan sonra yaşayacağımıza bakıp Cumhur İttifakı'na DEM'i yakıştırır mı? DEM oraya gider mi falan, bunların hepsini göreceğiz. Ama ben bugüne kadar yapılanlar da DEM Parti açısından bir tutarsızlık, bir şey görmüyorum. Ama şöyle bir şey görüyorum.
Ya Tun- Tuncer Bey de zaten son operasyona çok yüksek bir tepki verdi.
Bu süreci, bu süreci hepimizin birden Türkiye'nin demokratikleştiği, hiçbir siyasi partiye siyasi gerekçelerle bugün bize dün deme yapılanların yapılamayacağı bir demokratik düzleme getirmek lazım Türkiye. Bu güvenceyi sağlamak lazım. Bence esas mücadele bu. Ayrıca Erdoğan'ı yenecekse partiler yenmeyecek ki. Erdoğan yenecekse büyük bir demokrasi ittifakı yenecek.